Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli.
Yıl geçti saymadım köyden göçeli.
Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Yaban tayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız minik buzağıyı sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu? Uzan kulaklarını son bir kez salla. Tüm eski dostlarımdan bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek.
Bir başa katlanmak gerek.
Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek.
Sizi çok çok özledim.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Çocuk.
Evet sevgili çocuklarım, merhaba sevgili sihirli ailem. Tekrar yavrucaklarıma masallarda beraberiz. Bundan sonraki günlerde masal saatimizi artık dokuz buçuk yapalım. Biraz erken oluyor sanki. Yarından itibaren masal saatimiz dokuz buçuk olmuştur. Aynı saatte dokuz buçukta sizi ekran karşısında bekliyor olacağım. Hepiniz burada olun, olur mu çocuklarım?
Çünkü ben siz oradayken çok daha güzel masal anlatabiliyorum. Konsantre olabiliyorum. Evet, Arkadaşım Eşek şarkısıyla başladık. Rahmetli Barış Manço'yu da sevgi ve özlemle anıyoruz. Biz çocukluğumuzda onun şarkılarıyla büyüdük. Ama birçoğunuz da artık bu şarkıyı biliyorsunuz. Nice yıllara diyelim. Nice yıllara. Unutulmadan nice yıllara. Bu akşamki masalımızın adı Şımarık Eşek ve Çetesi. Bakalım şımarık eşeğimizin ve çetesinin nasıl bir macerası olmuş. Evet, yeşilliklerle kaplı güzel bir köyümüz vardı. Tarlaları da oldukça bereketliydi. Herkes de huzur içindeydi köyde. Fakat köyümüzün huzurunu bozan, ortalığı karıştıran şımarık bir eşek vardı. Ve eşeğin adı da Kabarık Kulak'tı. Ne olursa olsun köyümüzün kabarık kulağı bir türlü akıllanmıyordu. Köyümüzde nerede garip bir olay olsa o olayda mutlaka kabarık kulağın bir parmağı oluyordu. Kabarık kulak sahibinin sözünü asla dinlemeyen, her türlü haylazlığı yapan bir eşekti. Bir gün kabarık kulağı sessizce takip ettim. Acaba bugün ne yaramazlık yapacak diye merak ediyordum. Kabarık kulak etrafına arkadaşlarını toplamıştı. Heyecanlı heyecanlı onlara bir şeyler anlatıyordu. Konuştuklarını az çok duydum. Anladığıma göre planladığı ise sanırım köyümüzün en zengininin atına çok ağır bir şaka yapacaklardı. Önlerine çıkıp kabarık kulak ve arkadaşlarını durdurmaya çalışmalıydım. Hemen kabarık kulak ve arkadaşlarının yanına gittim. Yapma kabarık kulak, senin şakalarından ve şımarıklığından bütün köylü bıktı diye onunla konuştum. Kabarık kulağın çete arkadaşlarından çılgın horoz birden önüme atıldı. Sen bizim eğlencemize ne hakla karışırsın? Kimse bizim özgürlüğümüze karışamaz dedi bana. Hmm.
Özgürlük, istediğini yapmak, başkalarını rahatsız etmek, onları üzmek değildir, dedim ben de. Bu sefer o sırada tüysüz tavuk sözüme karıştı. Sen git kendi işine bak. Gıdak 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 gıdak. Bizim işlerimize karışma. Gıdak gıdak gıdak. Çok üzülmüştüm. Olmaz, yapmayın. Ne ekerseniz onu biçersiniz, dedim ama kimse beni dinlemedi. Nafile. Kabarık kulak eşek, tamam tamam tamam, dediklerin doğru olabilir. Bu son şakamız olsun. Bir daha yapmayacağız. Söz, dedi. Peki. Onları durdurmak için çok dil döktüm ama şakayı yaptırmaktan vazgeçtiremedim. Beni hiçbir şekilde dinlemediler. Sonunda planlarını uygulamak için yola koyuldular. Plana göre çılgın horoz ve tüysüz tavuk güçlü ayağı, yani köyümüzün en güzel atını lafa tutacaktı. Bu sırada kabarık kulak da güçlü ayağın kuyruğunu kesecekti. Hemen planlarını uygulamaya koyuldular. Ama tabii ki planlarını bozacak bir durum vardı. Çılgın horoz ve tüysüz tavuk güçlü ayağın önüne geçip onunla konuşmaya başladılar. Ancak arkalarındaki aynayı görmemişlerdi. Kabarık kulak arkadan dolanıp sessizce güçlü ayağın arkasına geçti. Güçlü ayak bir yandan çılgın horoz ve ta- tüysüz tavukla konuşurken bir yandan da kabarık kulak aynadan izliyor. Kaba, kulağı ne yaptığını aynadan izliyordu. Güçlü ayak kendisine bir tuzak kurulduğunu fark etti. Çok sinirlendi. İçinden siz görürsünüz şimdi dedi. Kabarık kulak güçlü ayağa iyice yaklaşmıştı. Tam kuyruğuna dokunacaktı ki güçlü ayak iyice gerindi ve tüm gücüyle çifte attı ona. Kabarık kulak ne olduğunu anlayamamıştı bile. Acılar içinde yerde kıvranıyordu.
Sıra diğer ikisine gelmişti. Ama güçlü ayağa gerek kalmadan sahibi onları kanatlarından yakaladı. Ü-ürü, kıt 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 kıt, ü-ürü, kıt kıt kıt. Sahibi onları tuttu, yakaladı. Üç şakacı arkadaş kendi kazdıkları kuyuya kendileri düşmüştü. Çok pişman oldular ama nafile. Bütün yalvarmalarına rağmen köylüler onları affetmedi. Üç yaramaz dosta da cezalar verildi. Kabarık kulak ceza olarak bütün köyün odunlarını taşıyacaktı. Çılgın horoz ve tüysüz tavuk ise köyün tavuklarını tilkiye karşı korumak için sabaha kadar nöbet tutacaklardı. Evet, bu akşamki hikayemiz de bu kadar. Şimdi sizlere iyi geceler demeden önce pijamalarınızı giydiniz mi bir kontrol edelim. Dişler fırçalandı mı bir kontrol edelim. Hmm. Ses gelmiyor. Giymedim yoksa? O zaman hadi bakalım. Herkes dişlerini fırçalıyor, pijamalarını giyiyor ve kendi yatağına doğru uyumaya. Şimdiden iyi geceler. Hadi Allah rahatlık versin. Görüşmek üzere yarın çocuklarım. Ama unutmayın dokuz buçukta. Dokuz buçukta burada olacağım. Bay bay.